Gezegen nedir?
What a good question.
That's a good question. And there is not one answer, and there is not one agreed upon definition.
Soru. Ve aslında tek bir yanıtı da yok bunun. Ve e, üzerinde mutabık kalınmış tek bir tanım da yok.
And perhaps the most famous example to answer that question was, was came up in two thousand six when the International Astronomical Union decided to demote Pluto.
En meşhur örnek olarak şu soruyu şöyle yanıtlayabilirim. iki bin on altı yılında Uluslararası Astronomik Birliği Plüton'u biliyorsunuz rütbe indirmesi yaptı.
When we were growing up as children, there were nine planets. Now there's eight
Eight,
Eskiden biz dokuz gezegen bilirdik.
and a load of dwarf planets.
two dwarf planets.
Well, at least three, probably a few hundred, and there's a bunch more other stuff as well.
Şimdi sekiz gezegen var. E, iki, hatta en az üç, gerçi aslında birkaç yüz cüce gezegen vardır.
And this gets to the heart of the question.
Ve bu aslında konunun özüne iniyor.
We do not yet have one answer that satisfies everybody that explains what a planet is.
Bir tek yanıt yok herkesi tatmin edebilecek. Ama bir gezegenin de ne olduğunu açıklayamıyoruz.
So it's an open question. We don't know. There's, there's, there's currently the definition right now, for, to, for something to be a planet, it has to satisfy three conditions.
Çok açık bir soru bu nedenle. Hali hazırda şu andaki tanım için şöyle diyebiliriz. Üç şartı yerine getirmesi gerekiyor bir gezegenin.
It has to orbit the sun. It must orbit the same star we orbit.
Güneşin etrafında dönmesi lazım.
It must be under what we call hydrostatic equilibrium.
Bizim etrafında döndüğümüz e, yörüngede olması lazım.
That's a, a physics word to say it has to be round under its own gravity.
Ve bir hidrostatik e, denk e, eşitlik olması lazım.
Yeah.
Yani kendi yerçekimi doğrultusunda yuvarlak olması lazım.
And, critically, it has to have cleared its neighborhood.
Ve muhiti temiz olması lazım.
It cannot be orbiting anything else unless it's a star.
Başka hiçbir şeyin yörüngesinde olamaz bir yıldız olmadığı sürece.
Okay, so the moon, our moon around Earth, is not a planet because it has not cleared its neighborhood, it orbits us.
Mesela dünya etrafındaki ay bir gezegen değil. Çünkü biz varız.
Now there's a few problems with this.
Bizim etrafında biz varız.
The first one, this definition says to be a planet, you have to orbit the sun, not a star.
Burada bir problem var bu tanımda. Birincisi, gezegen olması için güneşin bir yıldız değil ama güneşin yörüngesinde olmanız gerekiyor.
Which means, for example, the four and a half thousand extrasolar planets we've discovered in the last fifteen years, they're not planets.
Ee, ve birçok son on beş yılda binlerce gezegen
They don't fit into the definition.
They orbit our star.
keşfedildi. Bunlar yıldız değil.
So already it's a silly definition.
Dolayısıyla bu iş kendi içinde saçma bir tanım.
And the other issue, the biggest issue, everyone is okay with, if it's round, that's okay, that's a good definition.
Ve en büyük husus da eğer yuvarlak olsa tamam, herkes bunda mutabık ve güzel bir tanım.
That way, we know when we look at the comets, for example, and this is a three D model of a comet that the Rosetta spacecraft had used, we know that's not a planet.
Ama mesela e, yıldızlara bakalım, kuyruklu yıldızlara, bu bir gezegen değil.
It doesn't look like a planet.
Zaten gezegene de benzemiyor.
But the third requirement, that it must have cleared its neighborhood.
Ama üçüncü şart, muhiti temiz olmalı etrafı.
The problem is, if Earth had formed out near Uranus or Neptune, the outer part of the solar system, it would have been too small to clear its neighborhood, and therefore would no longer qualify as a planet.
Şimdi dünya, e, Uranüs, Neptün olsun, Güneş sisteminin etrafında e, çok küçük kalırdı, temizleyemezdi ve bir gezegen olarak vasfı olmazdı.
And if this isn't a planet, then where are we? So the current definitions, they are not as useful as they need to be, because although it's a simple question, it has major implications for how we answer it.
Şu andaki durumumuz bu ve mevcut tanım itibarı aslında mevcut tanım işe yaramıyor. Basit bir soru ancak nasıl yanıtladığımızın çok büyük etkisi var.
Şimdi diyor ki dedik ki e, biz çocukken Plüton gezegendi, Plüto gezegendi, şimdi değil e, dedi ama mesela onun gezegenden çıkarılmasına karar verilen toplantıda e, astronomlar çoğunluktaydı.
Evet. Hı hı. Evet.
E, yani gezegen bilimciler değil, astronomlar karar verdi bunu aslında.
Şimdi bu büyük bir problem. Ee, gezegen bilimleri dediğimiz zaman bu gezegenlerle uğraşan çeşitli e, dallardan bilim adamları var. Bunlar birbirleriyle çok ilişkisi olan insanlar da değil. Özellikle astronomlar ve astrofizikçiler gezegenleri uzayda bir arada hareket eden belli bir çekim olarak görüyorlar.
Onlar uzayın bir parçası olarak görüyorlar.
Bizatihi gezegenlerin iç yapılarıyla veya yüzey yapılarıyla özellikle ilgilenmiyorlar. İlgilenmedikleri için Gezegenle ilgilenebildikleri tek, bir tek gezegene ait özellik aşağı yukarı yuvarlak forma gelecek kadar büyük olması. Çünkü gezegen küçük olursa ne kadar dönerse dönsün zaman içinde yuvarlaklaşamıyor.
Evet, o formu da yakalayamıyor.
O, onun ötesine inmiyorlar. İnmedikleri için ve Plüto, Kuiper Belt denilen Neptün'den sonra gelen ve birçok gök cismini içinde ihtiva eden Kuiper e, kuşağının içinde bir yapı olduğu için efendim bu da oradaki unsurlardan biridir.
Kuiper kuşağı. Kuiper kuşağı.
Biraz daha büyüktür. Dolayısıyla bunun bunun gezegen olarak adlandırılması e, yerinde değildir dediler.
Cüce gezegen.
Bu bence aslında doğa bilimlerinden bir sapıştır. Çünkü birçok astrofizikçi ve astronom e, çok önemli konularla uğraşıyor olmakla birlikte gerçekten gezegenin iç yapıları, ondan sonra gezegenlerin üzerindeki volkanizma, gezegenlerin kendilerinin yarattığı manyetik alanlarla falan o kadar fazla ilgilenmiyorlar. Bunların kolektif davranışlarından daha çok ilgileniyorlar. Ee, öyle olduğu için onlar için e, ne kadar az gezegen tanımlanırsa aslında o kadar iyi.
O kadar iyi.
E, dolayısıyla disiplinler arası böyle bir tartışma var. E, çok da yersiz bir tartışma bence ama maalesef var. E, hatta e, Plüton'un gezegen olarak kabul edilmesi yönünde Amerika'da ciddi şekilde lobi yap, yapmaya çalışan bir bilim adamı da Türk. Orkan Umurhan, bilmiyorum bu, e, o, aslında kendisi köken olarak astrofizikçi, galaksilerin çok büyük yapıların böyle bir akışkan gibi hareket etmesini falan matematikle modelliyor. Fakat Plüto, e, NASA'nın Plüto projesinde çalıştı. İşte Plüto'ya gönderilen orbiter'ın bazı aleti, hangi aletlerin konulması gerektiğini falan filan karar veren ekiptendi. O mesela e, astrofizikçi e, kökenden geldiği halde Plüton'un bir gezegen olarak işte e, kabul edilmesi e, kanaatinde. E, yani böyle bir tartışma var. Bence çok üzerinde durmaya gerek yok. Bizim için Plüto kesinlikle bir gezegen. Bir kere artık en son resimlerden sonra, çünkü çok unik, çok kendine has yüzey yapıları olduğu ortaya çıktı. Plüton'un üzerinde buzdan dağlar, ondan sonra amonyak buzundan, ondan sonra ee, büyük oran, yani büyük
Amonyak mı hidrojen mi?
Ha, dağlar su buzu.
oranda dağlar su buzu ama ama bir göl diye adlandırılan bölgede orada büyük oranda amonyak ve üzerinde böyle baktığınız zaman kurumuş çamurdakine benzer altıgen yapılar var.
Dağlar su buzu mu? Altıgen cisimler var.
Bunlar eğer ortam kaynıyorsa veya başka bir deyişle konvekt, konvektif aktivitesi varsa oluşuyor. Mesela
Aynı şey Jüpiter'in e, şeyinde de yok mu? Kutbunda da yok mu aynı altıgen yapı?
hayır, Jüpiter, Jüpiter tamamen akışkan bir gezegen.
Ama tepesinde bir altıgen var onda değil mi? Üst, üst kuzey kutbunda.
Jüpiter'in tam tepesinde bir altıgen var mı bilmiyorum.
I don't know, do you, do you know?
There, there is a hexagonal
Do you know a hexagonal, hexagonal
Hexagon, evet.
storm at the top of Saturn.
O Satürn'de
Ha, Satürn.
And, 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 and what's interesting, the only reason it's hexagonal is
evet. Satürn'de evet.
Neden altıgen?
because it's trying to make uh, right angles, but on a sphere, it turns out like a hexagon.
Tek sebebi çünkü dik açılar oluşturmaya çalışıyor ama bir küre üzerinde
But it's a giant storm.
Giant Storm.
olduğu için dik e, when you move
Küre üzerinde bir akışkanı hareket ettirdiğiniz zaman düşey hareketler varsa mecburen bu altıgenliğe ulaşıyorsunuz. Bunun matematiksel teorisi var. Jüpiter'de asıl ilgi çekici unsur meşhur Jüpiter'in kırmızı lekesi.
Kırmızı lekesi.
O çok uzun zamandır e, bilinen.
Milyonlarca yıldır
Bunun gibi neler bulundu işte biraz sonra gösterecek.
So the red spot of Jupiter as mesela o o kadar uzun süren bir kırmızı leke fırtınasının kimyasal bir orijini olması gerektiği sanılıyor.
yüz binlerce yıldır.